Mahkeme ünlü yönetmen Sinan Çetinoğlu Rüzgar Çetin'e tahliye kararı verdi. Bu son dakika gelişmesiyle ilgili ayrıntıları alacağız. Şimdi telefon attığımızda yirmi dört editörü Ömer Çağlak var. Ömer Çağlak, seni dinleyelim.
Hemen aktaralım Seda. Beşiktaş'ta meydana gelen bir trafik kazasıydı ve çok konuşulmuştu. Çok tartışılmıştı. Hem kazadan sonraki iddialar hem de dava süreci aslında son bir haftadır da e, konuşulan bir davaydı. Çünkü e, kazada e, şehit düşen e, polis memuru e, soruşturma kapsamında, dava kapsamında şikayetini geri almıştı ve bu yüzden de tartışma konusu olmuştu. Bugün İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu kazaya ilişkin dava görüldü ve sanıklardan e, Rüzgar Çetin'in tutukluluk halinin kaldırılmasına karar verdi mahkeme. Aslında savcı mütalasında davaya ilişkin Rüzgar Çetin hakkında yirmi iki buçuk yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep etmişti ve tutukluluk halinde devamını istemişti. Ancak mahkeme heyeti e, savcının bu talebine uymadı ve sanık Rüzgar Çetin'in tahliyesine karar verdi. Bundan sonraki süreçte dava kapsamında Rüzgar Çetin tutuksuz yargılanacak Seda.